Online bir insan, ona göre günsan. Influencer bir insan, ona göre günsan. Havalı bir insan, ona göre günsan. Yoğun bir insan, ona göre günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Fenerbahçe Kasımpaşa maçını konuşacağız. Fenerbahçe 3-1 kazanmayı başardı ki rotasyonlu zaten eksikli kadro. Bir de üstüne rotasyon da gelmiş olmasına rağmen ki Kostic sarı kart sınırındaydı biliyorsunuz, o 11 başlamadı. Bununla birlikte maçı kazanmayı başardı Fenerbahçe ve derbi öncesindeki son lig maçını kazanmış oldu böylelikle. Akşamki maçı kafalar daha rahat bir şekilde bekleyecek Rizespor Galatasaray maçını. Bu maçı değerlendireceğiz. Bireysel performansları değerlendireceğiz. Fenerbahçe'nin takım inşasındaki rotasını değerlendireceğiz. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğensek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Evet, şimdi biliyorsunuz maç ertelerinde bir takımın doğru yaptığı işleri, eksik yaptığı işleri de o maçın özelinde konuştuğumuz için değerlendirmeler yapıyoruz ki burada da Fenerbahçe maça başlarken rakibine Kasımpaşa şut fırsatı verdi, kenar orta fırsatı verdi, tehlikeli atak anları da yaşattı açıkçası. Bunlar bir gerçek. Bunun da nedenlerini konuşuruz. Ama dediğim gibi bu zaten konsept maç ertesi olduğu için o maçta ne oluyor ne bitiyor onun özelinde değerlendirmeler yapıyoruz. O yüzden eksi tarafları da tabii ki burada konuşuruz ama bu şu demek değil. Fenerbahçe istediği oyunu oynayamıyor da pozisyonlar veriyor vesaire değil. Bunlar gayet doğal şeyler. Neden? Şimdi 11'e bakıyoruz. Şu 11'e bakıyoruz. Birinci kaleci uzun zamandır yok. Livakovic uzun zamandır yok. Savunma hattına bakıyorsun. 5 tane kontratlı stoperin yok. 5 tane kontratlı stoperin yok. İkisi zaten sezonu kapattı. 2 adam aldı. Bir tanesini kullanabiliyorsun. Gelir gelmez diğeri sakatlandı. Mevcutlarda tuttuğun Djiku, Çağlar da sakat. 5 tane kontratlı stoperini kullanamıyorsun. Levent Mercan'dan sol stoper yaratmışsın. Skriniar var bir tek orijinal stoper şu anda gördüğünüz gibi. Fred'in yanında oynayabilecek 3 tane orta saha var. İkisi yok. Bir tanesi cezalı, bir tanesi sakat. İsmail Syzmanski cezalı. Yanında oynayabilecek diğer isim Amrabat stoper oynamak zorunda. Orta stoperde o var. Ve dördüncü seçenek belki de Mert Hakan sahada. Kostic sarı kart sınırında, onu dinlendiriyor ki formda bir Kostic'i dinlendiriyor. Daha sakınması adına. O yüzden Oğuz Aydın, Mert Müldür kanat bekleri var. Ön tarafta da takımın bence en kilit oyunculardan bir tanesi Dzeko, eli kırık diye en başta başlamadı. Oyuna sonradan girdi ki ne kadar fark ettiği de ortada. Dzeko'yla da başlayamıyorsun. Ve bununla birlikte Fenerbahçe ya bu maçı bir şekilde alır hissini artık vermeye başladı. Dediğim gibi pozisyon fırsatları vermiş olmasına rağmen söylüyorum bunu. Sanıyorum birçok Fenerbahçeli de maçı izlerken ya bir şekilde yolunu bulur Fenerbahçe. Skora gider, maçı kazanır. Hissini veriyorsa önemli bir aşama kaydetmiş demektir bu takım. Yani çok önemli bir aşama kaydetmiş demektir. Normalde bu saydığım eksiklikler otomatik puan kaybı demek olur. İşleri rayına oturtmamış, takım resmine kavuşmamış bir kulüp için bu kadar eksiklik, 5 stoper yok, birinci kalecin yok, birinci 9 numaran, yani yardım Nesyri'nin yanında oynatacağın birinci 9 numaran yok. Kanat bekin yok, o yok, bu yok, orta sahaların yok. Ama çıkıp 3-1 kazanıyorsun. Demek ki bir takım inşasında çok ciddi bir aşama kaydetmiş Fenerbahçe. Bu yüzden orta stoper Amrabat'ı alınca, sol stopere Levent Mercan'ı koyunca, Mert Müldür, Oğuz Aydın kanat forvetleriyle çıkınca bir şekilde durumu idare ediyorsun ve sonucu da alıyorsun. En başta bu konuda hakkını teslim etmek lazım Fenerbahçe'nin de Jose Mourinho'nun da. Geçen maç ertesinde de bahsetmiştim. Sıkı maç temposu bize yarar demişti Jose Mourinho ve Ocak ayında hem kupa maçları hem Avrupa maçları, lig maçları çok sıkışık oynandığı için hakikaten de takım evet sakatlık problemi de yaşadı ama yedek oyuncularıyla birlikte çok hazır bir takım görüyoruz. Daha ritmini yakalamış, ne oynadığı çok daha belirgin bir takım görüyoruz Fenerbahçe ile. O nedenle bu maçta evvela böyle konuya girmek istedim. Evet, maç yine sıkıntılı başladı. Yani Rizespor maçına benzer durumlar yaşandı ilk anlarda. Hakikaten iki tane etkili şut fırsatı yakaladı Kasımpaşa. Ken ortadan da önemli fırsatlar yakaladı. Bunu getiren şey şuydu. Şimdi kanat forvetler, mesela Oğuz Aydın çok iyi bir kanat forvet ki az sonra kendisinin ofansif alanda hakkını teslim edeceğim ama defansif olarak hala aşama kaydediyor. Defansif olarak net bir kanat bek oldu diyemeyiz. Ama elinden geleni yapıyor. Özellikle ofansif tarafta çok büyük fark yaratıyor ama o sol stoperine ya da sağda oynarken sağ stoperine yardımı konusunda biraz daha aşama kaydetmesi lazım. Savunma Yusuf yok. Yusuf'u da dinlendireceğini söylemişti zaten Jose Mourinho. Muhtemelen onu belki derbide de göreceğiz. Hem Avrupa maçında hem de derbide de göreceğiz. Şimdi Yusuf yokken, diğer stoperler de yokken Levent Mercan artı Amrabat olması ve savunmada sadece Skriniar'ın kafa toplarında net bir şekilde çıkabilen bir stoper olması haliyle Kasımpaşa kenar ortalarını daha etkili gösterdi. Hatta onlardan bir tanesi gol de oldu. Mamadou Fall'un kafası gol de oldu ki orada Mert Hakan da savunmaya yardım ediyordu. Ama o da kafacı değil. Levent de Amrabat da orta sahalardan yaklaşık bu iki orta sahanın herhangi birisi de Fred de Mert Hakan da ceza sahasına girdiğinde kafa toplarına cevap verecek oyuncular değiller. Bir tek Skriniar'la da bir noktaya kadar oluyor. O yüzden burada Fenerbahçe'nin tehlikeli atak yemesi de doğal. Ama asıl sıkıntı şurada yaşandı. İki modeli çok aradı Fenerbahçe. O tam istediği oyunu oynamadı maçın başlarındaki bölümde. Orta saha bir kere çok geçişli oynandı. Hem Szymanski'nin hem de İsmail'in yokluğu burada açıkçası etkili oldu. Yani Szymanski'nin varlığı kritik orada. İsmail yoksa en azından Syzmanski olmalı. Ki neyse, hani o cezalı zaten. Çelik sakatlık durumu yok.
Ama Mert Hakan ve Fred ikilisinde Fred'e çok iş düştü bu konuda. Yani Fred aşırı yıprandı. Mert Hakan aynı tempoda değil çünkü top rakibe geçtiğinde. Orada sanki çok bir orta saha yokmuş gibi davrandı Kasımpaşa. Ve direkt Fenerbahçe ceza sahası etrafına kadar geldi. Ya şut fırsatı yakaladı ya da kenar orta fırsatı yakaladı. Orta saha düşünce dönen toplarda bir reaksiyonsuz kaldı Fenerbahçe. Bir diğer kritik etken de Dzeko'nun olmaması. Talisca tabii ki yüksek profilli bir kalite ama Dzeko ile aynı şey değil. Yani Talisca daha çok En Nesyri'nin alternatifi olabilir gibi geliyor bana. Zaten gelmeden önce de hatırlarsınız bunu söylüyordum. Farklı farklı özellikleri var ama sahadaki amaçları aynı. Talisca'nın da En Nesyri'nin de ikisi de final anında olmak isteyen oyuncular. Yani birileri buraya topu getirsin ben finali yapayım diyecek oyuncular. Oyuna katılım konusunda Dzeko başka bir seviye. Dzeko'nun da olmaması Fenerbahçe'nin oralarda top tutmasını biraz engelledi diyebilirim. Haliyle ilk başta çok randımanlı bir futbol çıkmadı, bir oyun çıkmadı. Ne olursa olsun öne geçen taraf Fenerbahçe oldu ve bu maçın bence asıl kritik noktası oydu. Daha böyle geçişli oynanırken, pozisyon fırsatı da verirken golle ilk golü Fenerbahçe'nin atmış olması hem momentumu tekrardan Fenerbahçe'ye verdi. Hem de oyun daha dengelendi ondan sonra. Daha Fenerbahçe daha biraz daha kafası rahat hareket etmeye başladı. O gol çok kritikti. Fred'in ara pasında En Nesyri'nin golü ki burada En Nesyri'ye bir artı parantez açmak lazım. Ki hatta Günsan'la maçın fişini çeken oyuncusu da Yusuf En Nesyri de diyebiliriz. Olağanüstü bir formda. Dün canlı yayında da kısaca bahsettim. Son resmi maçlarına baktım hangisinde boş geçmiş diye. Hani boş geçtiği maçı arıyorum artık. Yani attığı gol değil de ne zaman boş geçti diye baktım. Son 23 resmi maçta ki burada milli maçlar da dahil, Avrupa maçları da dahil, kupa, lig her şey dahil. Yani yanan bir oyuncu tarifi veriyorum ben size. Form grafiğinden yanan bir oyuncudan bahsediyorum. Benim için kıstas United attığı gol. United attığı golden sonra En Nesyri'de biraz özgüven toparlaması da gördük. Ki hiçbir zaman çaba konusunda bir eksikliği yoktu bence En Nesyri'nin. Bunu hep dile getiriyordum. Ve attığı ilk gol de aslında bir çaba ürünü. Yani çaba dediğim şu. Yani çok pozisyona giriyor. Bazen kaçırıyordu ya ilk Eylül aylarında, Ekim aylarında tam ritmini bulmamışken. Ama yine de çok pozisyona giriyordu. Çünkü sürekli kovalayan bir oyuncu. Her topun peşinden giden bir oyuncu. Her ihtimalin peşinden giden bir 9 numara. Mesela Fred'in arafasında da bazı 9 numaralar ya nasıl olsa savunma araya giriyor galiba deyip o koşu temposunu biraz kısabilirdi. Yani tempoyu, o deparı kısıp stoper topu alırsa ona baskı yapayım en azından deyip hani o ritmini bozabilirdi, koşu ritmini. Ama En Nesyri öyle bir hızla gidiyor ki deparda attığı golde hiç hız kesmedi. Yani şunu düşünüyor. Ola ki savunmacı doğru müdahale yapamazsa Ki öyle oldu. Ama bunu her pozisyon için değerlendirebiliriz. Ola ki bu kaleci sektirirse ben burada olayım. Ola ki şu savunmacı kafayı vuramazsa ben burada olayım. Göztepe maçında attığı gol de öyle mesela, bir takip golü. Ola ki karambolde kimse uzaklaştırmadı, benim önüme düşer mi? Her ihtimalin peşinden gidiyor. O yüzden çok pozisyona da giriyor. Artık o pozisyonları gole çevirme ihtimali de çok arttı özgüveni yakalayınca. Ve son 23 maçta sadece 7 kez boş geçti En Nesyri. Bu çok olağanüstü bir ortalama. Çünkü penaltı da atmıyor. Hepsi akan oyun. Müthiş bir performans. Ki ben sadece golleri saydım. Mesela Trabzonspor maçı boş geçti gözüküyor ama orada da asisti var. Yine skora katkısı var. Müthiş bir performans gerçekten. Hakkını teslim ediyor. Avrupa piyasasında alınabilecek en iyi 9 numaralardan bir tanesiydi. Hele ki bu oyun formatında en iyilerinden bir tanesiydi. Onu aldı Fenerbahçe. Ritmini de yakaladı. Şu anda karşılığını veriyor. Lig, Avrupa iş fark etmeksizin. Ve her türlü gol atıyor. Hani kafayla şut atıyor. Anderlecht maçında olduğu gibi. Bitirici vuruşları artık çok daha net yapmaya başladı. Bugün iki golde olduğu gibi. Yani çok verimli oynuyor. Çok da net performans var En Nesyri'nin. O yüzden maçın fişini çeken oyuncusu En Nesyri'ydi. Ama En Nesyri demişken yanındaki yaverinin de bir hakkını teslim etmek lazım. Edin Dzeko oyuna girdikten sonra işin rengini nasıl değiştirdiğini görmüşsünüzdür. Hakikaten olağanüstü bir oyuncu. Şöyle örnek vereyim. Mesela Talisca diyorum ya, daha çok En Nesyri'nin modelinden alabilecek bir isim ki Alanya'da öyle oynadı Alanya maçında. Daha onun alternatif olması daha doğru bence. Çünkü oyun kurulumunda çok fazla yok. Final anında var. Mesela Talisca 65 dakika sahada kaldı. 18 pası var. Dzeko hadi uzatmalarla 30 dakika diyelim. 65'te oyuna girdi. Uzatmalarla 30 dakikaya yakın bir süresi var. 15 pas atıyor. Neredeyse aynı. Aynı derecede ataklara katkıda bulunmuş. Atağın içine katılmış. Ama çoğu da kilit pas. Yani bu attığı pasların zaten isabet oranının düşük olmasının nedeni de o. Hep kilit pas, yani tehlikeli pasları deniyor Edin Dzeko. Onlardan bir tanesi zaten asist oldu Nesyri'ye. Bir tanesi neredeyse asist oluyordu. Bir tanesi de kıl payı offside'ti galiba. Yine savunma arkasında çok iyi bir top attı. Yani bir taraftan da bu performans şuna işaret ediyor. Fenerbahçe'nin nasıl sağ kanat bekte şimdiden pozisyonunu aldı. Mimovic yatırımını yaptı o sonrası için. Şimdiden gardını aldı o konuda. Edin Dzeko'nun da şimdiden genç versiyonunu, tabii ki kolay değil. Belki bu seviyede olmaz ama en azından oyun modeli olarak bağlantılara gelecek, bu pas sayısı artacak bir 9 numara. Daha bağlantıcı, En Nesyri daha doğru tamamlayacak bir genç oyuncuya şimdiden gitmesi gerek. Yani o araştırmalar başlaması gerek. Bence o araştırmalar başladı çünkü transfer iptali olan Brezilyalı da o özellikleri görüyordum ben. Bağlantıya çok geliyordu. Belli ki aranılan 9 numarada, yedek genç 9 numarada bu özellikler aranıyor. Ama Dzeko'da da şöyle bir durum var. Böyle bir rolü kabul ederse ki edebilir.
Yani son 20 dakika, 25 dakika oyuna girip bağlantıları yapayım, takımda topu burada tutayım gibi bir 9 serbest 9 numara rolü. Açıkçası Edin Dzeko'ya çok yakışır ve böyle 41, 42, 41 yaşına kadar oynar gibi geliyor bana. Yaş abartmıyorum bu arada. 41 kere maşallah manşetini görür gibiyim şu anda. Fenerbahçe resmi Twitter hesabında Dzeko'nun görseli asist yapmış yine. 41 kere maşallah. Bunu görür gibiyim. Yani böyle tabii ki yabancı kontenjanını da doğru ayarlamak lazım. Ama yani hakikaten son 20 dakikalar, 25 dakikalar için süresi çok daha uzar. Oynama süresi çok daha uzar gibi geliyor. İzlemesi de çok keyifli. Yani o zekayı sağ üstünde izlemek çok keyifli. Aynı şey Tadic için de geçerli. Bazı oyuncular yani o çalım becerisiyle, topla sallanmasıyla keyif verir. Bazı oyuncular da oyun zekasıyla keyif verir. Özellikle Tadic ve Dzeko'nun oyun zekasını izlemek çok keyifli. Yani hep doğru kararı vereceğini biliyorsun. Top almadan önce bir karar vermiş. Aldıktan sonra onu uygulamış. Yani o zekayı sahada görünce gerçekten çok büyük keyif veriyor. Ki Tadic de yine iyi maç çıkarttığını söyleyebiliriz. Skor etkisi inanılmaz Tadic'in. Yani resmi maçlarda 10 gol 15 asisti var. Şimdiden double double yaptı gol ve asist rakamlarında. Ama sadece tabela etkisi değil ki bu ekstra bir olay. Direkt tabela etkisi olması. Ama saha içerisindeki varlığı gerçekten çok kafaları rahat ettiriyor. Aynı Dzeko'da olduğu gibi çok en doğru kararı vereceğini biliyorsun ve bambaşka bir güven veriyor gerçekten. Oğuz Aydın'a da parantez açmak lazım. Bence kanat bek işini iyice kıvırmaya başladı. Mesela Fenerbahçe'nin ilk yarıda daha çok Kasımpaşa'nın pozisyon bulduğu dakikalarda sağ kanat bek bölgesinden topla buluşup sağ ayağıyla çok direkt bir pas atmıştı hatırlarsınız. Devamında Talisca'nın volesi geldi. Mesela ilk Fenerbahçe'nin şutu Oğuz Aydın'ın kilit pasıyla gerçekleşti. Oyuna katılımı gayet iyi bir kanat bek. Attığı golde önce Tadic'i kaçırıyor yine ara pasıyla. Sonrasında atan devamında top sağa gidince bu kez o yayın oralara koşu yapıyor. Orada boşluk görüp gelen topu şutluyor. Mert Müldür'den gelen topu. Yani oyunun her anında olan bir kanat bek. Yeni bir Ferdi projesi olabilir Oğuz Aydın'dan. Hatta daha skorer versiyonu olabilir. Yani Ferdi savunmada daha dinamik bir oyuncuydu ki bunu zamanla öğrendi. Belki Oğuz da öğrenecek. Ama Oğuz'da skor potansiyeli de daha fazla. Yani o gol koşuları, gol vuruşları zaten net bir kenar forvet hücumcu karakteri olduğu için bayağı ciddi şekilde skora katkı veren bir kanat bek olabilir. O aşamaya da geçti bence. Yani güzel ısındı o bölgeye. Biraz savunmada da toparlarsa durumu, savunmadaki duruşu da günden güne iyi olursa Yani çok iyi bir kanat bek geliyor Oğuz Aydın'la birlikte. Yani hem skora katkısı olan hem oyuna katkısı olan her koşulda çalışan bir kanat bek. Fenerbahçe bu formasyonu çok rahatlatır. Bir de iki tarafta da kullanabiliyorsunuz. Hem sağda hem solda kullanabiliyorsunuz. Bu da verimi çok artıran bir şey oluyor. Dediğim gibi Fenerbahçe için asıl güzel olan şey burada 3 puanı almasının yanı sıra bir formasyon oturtmuş olması, bir ritim yakalamış olması. Ki burada bu üçlü savunmayı şöyle hayal ettiğimde çok daha başka şeyler hayal ettiriyor Fenerbahçe. Skriniar, Diego Carlos, Yusuf gibi bir üçlü mesela. Yusuf solda, Diego Carlos ortada. Skriniar sağda, sağda oynatıyor Skriniar'ı Jose Mourinho. Yani normalde tam tersi olabilir ama oyunun katılımı sağ stoper bölgesinde daha çok istiyor. Diego Carlos, Skriniar, Yusuf yani fizik olarak hava toplarında da karşılık verebilecek. Genel atletizm seviyesi de iyi. Agresiflik seviyesi de iyi. Çok değişik bir üçlü olabilir. Kostic de zaten formunu yakaladı. Yani Kostic gibi bir sol kanat forvetiniz de var. Oğuz gibi atak katılımı yüksek bir sağ kanat bekiniz de var. Kostic gibi sol kanat bekiniz de var. Ceza sahasında orta yaptığınızda her türlü cevap verecek. En Nesyri'niz var. Talisca oynarsa o var. Hakikaten gole gitme, gol yollarına gitme konusunda çok çeşitli bir takım oldu Fenerbahçe. Ve savunmadaki takım savunmasındaki dengesini de artık oturtmaya başladı ve güvenle maç kazanıyor. Yani biz bir şekilde bu maçı alırız. İşte sol bekte, sol stoperde devşirme adam var, orta stoperde devşirme adam var, her yerde devşirme adam var ama herkese bir işini bir noktada yapacak. Bizim ne oynadığımız belli çünkü. Hatları yakın tutalım. Sistem belli, formasyon belli. Bir şekilde su yolunu bulur kafasında ilerliyor Fenerbahçe ve iyi de gidiyor açıkçası. Bundan sonra Anderlecht rövanş maçı var. Sonra derbi maçı var. Galatasaray derbisi ve o maçların öncesinde sonrasında yine burada olacağız. Dün gece olduğu gibi canlı yayınlarda da sizlerle de karşılıklı bu konuları konuşmak istiyorum. Orada da Serbest 8 bildirimler açık olsun. Lütfen canlı yayınları, çünkü daha tam o sisteme oturtamadık. Yani belli bir günü yok. Anlık gelişen canlı yayınlar oluyor. Oradan da haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.